Biz mağaraya geldik.
Nereye geldik?
Mağaraya.
Ben robotum, sen.
Dur ışığı kapatayım. Böyle kötü oldu. Böyle güzel.
Merhaba Atlas, nasılsın?
İyiyim.
Ben robot.
Sen robot da mısın?
Ben robotum. Yalnız bir problemimiz var.
Ne var? Bak burada ne var?
Ee, şuradaki sayıları görüyor musun?
Burada ne var bak? Görüyorum.
Bu sayılar kayboldu.
Aa, nerede? Ben orada iki tane sayı görüyorum.
Bize yardımcı olur musun Atlas?
Bulurum.
Tamam, hangi arkadaşlarını çağıracaksın?
Hmm. Hepsini.
Tamam, araba arkadaşlarını buraya bize çağır.
Geliyorlar. Ben geldim. Ben de ben de geldim. En güçlü benim. Ben de.
Hmm.
Hey, ben de geldim. Ben de geldim. Ben de geldim.
Batman'i de çağır. Batman de çıksın.
Batman nerede? Bak burada ne var? Hey.
Burada ne oluyor?
Bak. Kapanmaz.
Bir saniye.
Heh, işte. Batman'sını içine koydum.
Tamam, hadi güle güle. Sen işe başla. Bütün sayıları bulup bunun içine yerleştir, tamam mı?
Tamam.
Hadi başlayın.
Ben buldum.
Önümde kocaman bir dağ var. Burayı geçmemiz lazım. Bana yardım eder misin? Batman.
Bunları da alacağım. Nereden aldım? İşte.
Tamam. Bu dağı yapalım burada.
İşte bunları da aldım.
Tamam, bu dağı hemen geçmemiz lazım.
Tamam, geçeceğiz. Hemen hemen hemen. Ben ne kadar çok araba almışım.
Tamam, hemen burayı yıkmamız lazım bu dağı. Tamam mı?
Ben geliyorum. Biz geliyoruz. Hey, beni bekleyin.
Bir tanesiyle gelsin. Evet, hadi bakalım. Bir tane yeter. Yık bu dağı da geçelim hadi.
Bu gel.
Tamam, sen de aç orayı.
Ya da bu gelsin.
Sen de aç orayı. Tamam, burası açıldı.
Ya da bu Batman gelsin.
Batman de mi açsın orayı?
Bunun tekerlekleri gayet çok hızlı gidiyor. Bak baba.
Tamam. Hadi bakalım.
Bak çok hızlı gidiyor.
Aa, evet, bütün dağları açtık. Tamam, şimdi bütün dağları açtık. Şimdi yapmamız gereken tek şey sayıları bulmak.
Tamam.
Al bakalım turuncu arabayı.
Tamam. Hmm, tamam bunu aldım.
Tamam, hemen onunla aramaya başla.
Tamam. Aa, burada bir tane buldum.
Neredeymiş?
Bak burada. Yeşil.
Tamam, kaç kaç sayı o? altı. altıyı buldu Atlas. Göster bakalım. altı. Ters tutuyorsun ama. Evet. Başka bir sayı daha mı buldun? Turuncu araba.
Evet.
Kaç o? üç. Evet, hemen gel yerine koy.
Hemen, hemen, hemen. Bunun yeri hangisi? Ee...
üç. Nerede üç?
Hmm.
üç numara. Bravo. üç. üçü buldu Atlas.
Yeah.
Ters koyuyorsun sanki. Şöyle mi koysak? Tamam. üç.
İşte.
üçü bulduk. Şimdi diğer sayıya bakalım. Diğer sayı neydi? altı. altıyı da bulduk. Teşekkürler turuncu araba. Teşekkürler sana. Şimdi mavi araba. Atlas.
Tamam.
Mavi arabayı al.
Ya da bu olsun.
Batman mi bulsun?
Evet.
Tamam, diğer arabalar yerlerine geçsinler. Diğer arabalar yerlerine geçsinler.
Bunu takayım şöyle. Taktım. İşte oldu.
Tamam, diğer arabalar yerlerine geçtiler. Şimdi sen diğer sayıları bulmaya başla.
Tamam. Aa, ne kadar çabuk bulmuşum.
Aa, kaç numarayı buldum bakayım.
Bak.
iki.
İki, evet.
ikiyi yerine koy bakalım.
Bakayım. Şöyle. Heh, işte. Nerede nerede?
Şimdi diğer arabayı da koyalım buraya.
Güzel bu. İki tane araba böyle bu.
Tamam, hadi Batman bul, diğerlerini de bul. Hemen bulmalısın.
Bul bulacağım tamam. Bulacağım. Şimdi gidiyoruz. Kaydıraktan kayayım bakayım görecek miyim?
Evet, bakalım.
Orada bir tane gördüm.
Aa, gerçekten mi?
Beni de götürecek.
Evet, hadi bul bakalım diğer.
Aa, beni de götürdü.
Öyle mi?
Evet, beni de götürdü. Aa bak.
Kaç buldun? Bakıyoruz hemen. beş. beşi buldu Atlas. Hemen koy bakalım.
Beş.
Batman mi buldu onu?
Evet. Bak bak bak.
Tamam.
Bak bu buldu.
Merhaba. Tamam.
Batman.
Efendim.
Sen hepsini buldun bak.
Hayır, daha var bak, bir sürü sayı var.
Ha, tamam.
Hemen diğerlerini de bulmamız lazım Atlas.
Tamam. Çok dikkatli olmalıyız. Yoksa bir canavar gelebilir.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Neredeymiş bu canavar ya?
Bakayım. Oh, benim ayağım buradaymış.
Bak.
Ah! Düşmüş.
Buldun mu?
Aa, buldum.
Evet. Bir sayı daha buldu Atlas. Neymiş o? yedi. Koy bakalım yedi yerine.
Burada var.
Bunu da alayım. Hadi diğer sayıları da bulmamız lazım.
Tamam. Ben göreceğim gibi bakacağım. Aa, kaydıran altında var.
Öyle mi? Hemen onu da çıkartmalısın.
İşte.
Tamam. Koy bakalım yerine.
Tamam. Tamam mağara. Mağara var. Ay, mağara geldi. Dinozor ya da dinozor gelebilir. Dinozor gelebilir baba.
Öyle mi?
Hı hı.
Bak. Hadi Batman, diğerlerini de bulman lazım.
Tamam. Ah, bir tane buldum.
Evet, bir, bir sayı daha buldu Atlas. Kaçmış o?
Hemen.
altı. Yok pardon, dokuz. dokuzu buldu Atlas ve yerine koydu. Son iki sayımız.
Tamam.
Haydi bakalım Batman, bulabilirsin. Bulabilirsin Batman. Evet, çok hızlı ilerliyor Batman. Dağların arasından geçti. Çok büyük dağlardan geçti ve yemyeşil ovalara indi. Ve karşısında o da ne? Bir sayı daha buldu Batman. Bir sayı daha buldu.
Bak baba.
Ha, yukarılara çıkıyor. İnanılmaz. Batman'in arabası çok hızlı.
Hemen bunu fırlatmam lazım.
Tamam.
Hemen.
Fırlat bakalım. Aa, nasıl fırladı öyle? Tamam Batman. Diğer sayıyı da hemen yerine koymamız lazım. Robotun robotun son sayıları. Ve Batman bir sayı daha buldu. Yerine koyuyor. Sayımızın rengi sarı ve sayımızda ne bu?
Hmm, sekiz.
Bir.
Bir.
Bir. Evet.
Bakayım. Ah, burada.
Şimdi
Senin bu işi kaç? Hı? Bakayım.
Şuraları boya. Oh, bak buldum.
Evet Batman, dördü de buldun ve yerine koydu. Şimdi Batman görevi tamamladı. Teşekkürler Batman.
Ya baba versene. Koyalım şöyle koyalım.
Teşekkürler Batman. Bütün sayıları tamamladın.
Şuna
Bir şey söylemeyecek misin?
sö- söylemeyeceğim.
Peki. Hoşça kal de.
Aa bak.
Tamam, hoşça kal de.
Biz bunu hoşça kal.
Bay bay yap.
Bay bay.